Rüyada battaniye almak geçim sıkıntısının azalacağına, çok hayırlı ve büyük kısmetlerin ele geçeceğine, ele geçen fırsatların çok iyi bir şekilde kullanılacağına, işine gösterdiği özen ve hürmet sayesinde çok daha iyi yerlere geleceğine ve hayatta çok başarılı olacağına, kötülerin ve düşmanların yenilgiye uğratılacağına, sıkıntılarını ve sorunlarını bir şekilde ortadan kaldıracağına delalet eder. Rüya ilmine göre rüyayı gören kimsenin yakın bir zaman içinde hiç olmadığı kadar büyük sevinçler yaşayacağına, başarıların ve mutluluğun sürekli olacağına, toplumda itibar ve takdir toplanacağına, bolluk ve bereket içinde bir yaşam sürüleceğine ve ferahlığa çıkılacağına, umutlarının boşa çıkmayacağına, yatırımların işlerini büyütmek için gerekli miktara kavuşacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada beyaz battaniye almak büyük miktarda kazanç elde edeceğine, sıkıntılarından ve sorunlarından yakın bir zaman içinde kurtulup çok rahat, huzurlu ve mutlu bir hayata adım atacağına, hayalini kurduğu ve uzun zamandan beri çaba sarf ettiği bir konuda çok büyük adımlar atacağına, daha büyük kazançlar elde edeceğine, fakir fukaraya yardım edeceğine, sıkıntılı zamanların geride kalacağına alamet ettiği söylenir. Rüyanın anlamına göre anne baba duası alınması sayesinde hayatta büyük bir engelle karşılaşılmayacağına, eşine olan sevgisinin ve saygısının bir ömür boyu süreceğine ve aile saadetinin hep ilk günkü gibi taze kalacağına, eldeki imkanlardan ötürü sürekli Allah'a şükür edileceğine, sevdiğine sımsıkı sarılıp, bir daha ölene kadar bırakmayacağına, dertlerin ve üzüntülerin geride kalacağına, evlat sahibi olacağına işaret eder. Rüyada eski battaniye almak hayırlı bir kişi ile dünya evine gireceğine, kendisi kadar ailesinin de mutlu mesut günler geçireceğine, hayallerini gerçekleştirmeyi başaracağına, huzurlu ve refah içinde bir hayat süreceğine, çok rahat ve huzurlu bir döneme gireceğine, hem iş hem de aile yaşamında huzur ve mutluluk ortamının yaratılacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya tabirine göre rüya sahibi kişinin ettiği duaların Allah katında kabul edildiğine, sorunlarının kısa bir zaman içinde çözüleceğine, işteki bir sorunun kısa süreli olacağına ve daha sonra işin düzgün bir şekilde ilerleyeceğine, kıskanılacak projelere imza atılacağına, daha yüksek bir noktaya geleceğine, kurulu bir düzeni olacağına, dertlerini unutturacak güzel gelişmelerle karşılaşacağına yorulur. Rüyada hediye battaniye almak kurtuluşa ereceğine, kar ve mutluluk getirecek projeler ortaya konacağına, büyük bir projeye girileceğine, hayırlı ve helal rızıklara kavuşulacağına, dini inancını daha düzgün şekilde hayata geçireceğine, işlediği günahların tekrar işlenmemesi koşulu ile Allah katında tövbelerinin kabul göreceğine delalet ettiğine inanılır. Rüyada kırmızı battaniye almak keyfinin yerine geleceğine, daha büyük adımlar atılacağına, maddi hayatının eskisinden daha iyi olacağına, işine ve ailesine dört elle sarılacağına, maddi olanaklarını daha iyi hale getirmek için çaba göstereceğine, yaşamının yolunda ve istediği seyirde devam edeceğine yorumlanmaktadır.
Rüya Yorumu Ansiklopedisine göre rüya sahibinin çok çalışacağına ve buna doğru orantılı olarak da çok para kazanıp hayallerine kavuşacağına, kısmetli bir kişi olunması sayesinde girilen bütün işlerde çok büyük kazanca kavuşulacağına, başarılarının önünde hiç kimsenin durmayacağına, iş ve mekan değiştireceğine, uzun süre boyunca görülmemiş olan bir kişi ile hasret giderileceğine ve ferahlığa çıkılacağına, yaşam enerjisinden ve isteğinden hiçbir şey kaybetmeyeceğine rivayet eder. Rüyada mağazadan battaniye almak ev içinde yaşanan gerginliklerin biteceğine, isteklerinin yerine geleceğine, rahat ve sağlıklı bir hayat yaşayacağına, daha farklı bir şekilde hareket edileceğine ve bu sayede mutluluğa ve huzura ereceğine, girdiği ortamdaki kişilerin sıcakkanlı tavırları ve yaklaşımları nedeniyle tüm çekingenliğini üzerinden atacağına, zarar getirecek bir yoldan dönmeye delalettir.